Bugün sizlerle çocukların yaratıcılığını desteklemenin yollarını konuşmak istiyorum. Yaratıcılık, çocukların keşfi, problemlere dair düşünce biçimleri ve problemlere nasıl çözümler geliştirdikleriyle ilgili hem bugünlerin hem de yarınki becerilerini tarif etmekte kullandığımız bir yol. Peki neler yaparsak çocuklarımızın yaratıcılığını geliştiririz? Bu konuda en önemli aracımız her zaman olduğu gibi çocuklarla olan alanlarda oyun. Oyun ve keşif. Aslında oyun ve keşif kadar çocuğun yaratıcılığını geliştiren başka bir yol olduğunu düşünmüyorum. Yani oyun ve keşfe dayalı bir hayat tasarladığınız çocuğunuz emin olun ki yaratıcılık konusunda bütün sınırlarını zorlayacak. Oyun onlara kendilerini görmeleri, problemleri çözmeleri, oyunu kurmaları, geliştirmeleri, sosyal ilişkiler içerisinde yönetmeleriyle ilgili o kadar çok beceriyi bir arada sunuyor ki çocuğunuzu özellikle akranlarıyla ne kadar uzun süre oyunda, özgür oyunda bırakabilirseniz, ona özgürce geliştirebileceği oyunlar sağlayabilirseniz o kadar fırsat sağlarsınız. Onu destekleyen diğer alan keşif aslında. Keşif ve keşfetme duygusu merakımızı beslediğimiz en önemli araçlarımız. Bir oyunun içerisindeki bir çocuk aslında hem kendini hem çevresini hem insanları keşfetmeye başlıyor. O yüzden çocuğunuzun yaratıcılığını desteklemek istiyorsanız ona en önemli hediyeniz ve sağlayacağınız olanak her şeyden önce oyun ve keşif. En az oyun kadar değerli diyebileceğim bir şey daha arayacak olsam galiba hikaye anlatıcılığı derim. Çocuklarımız en küçük yaşlarından itibaren bizim onlara anlattığımız çoğunlukla komik, heyecanlı, gizemli hikayelere bayılıyor biliyorsunuz. Hikayeler onların o hikayeyi zihinlerinde tamamlamaları, canlandırma yapabilmeleri, sonunu merak etmeleri, kendi sonlarını kurgulamaları ile ilgili sayısız fırsat sağlıyor. O yüzden çocuklarınızın hikayeler anlatmasına da izin verin lütfen. Sadece sizin anlattığınız hikayeler ve kahramanlar zaten onlar için bir süre sonra yetmemeye başlayacak. Size sık sık o hikayeyi tekrar anlat dediğini duyuyorsunuzdur. O her anlattığınızda aslında kahramanı yeniden canlandırıyor. Hikaye ve sözel hikayeler onun zihnini geliştirme konusunda ve yaratıcılığı konusunda ona sağlayacağımız çok önemli bir fırsat. Ekranda başkaları tarafından kurulmuş hayaller, başkalarının bir hikayeyi nasıl canlandırdığına maruz kalmaktansa sizin ona dostça gelen sesiniz, sizin onunla birlikte bir heyecanı paylaşıyor olmanız onun yaratıcılığını geliştirme konusunda çok önemli bir araç olacaktır. Hikayelerin içerisinde zaten sıklıkla uyguluyorsunuzdur ama soru sorma.
Hem sizin sorduğunuz sorular hem de onun sorduğu sorulara belki de yeniden soruyla karşılık vererek yeni yanıtlar aramasına yol açmanız onun yaratıcılığını desteklemek için çok işe yarayacaktır. Her verdiğiniz cevap, onun adına çözdüğünüz her problem, onun o problemi çözebilmesi ya da o soruya yanıt ararken zihnini kullanması ile ilgili bir becerisini öldürecek. O yüzden onun sorularla ve sizin yanıtlarınızdan çok yönlendireceğiniz yeni sorularla sürekli karşılaşıyor olması yaratıcılığı açısından çok önemli bir nokta. Oyunlar, hikayeler, sorduğumuz sorular, bütün bunlar aslında toplamda bir destekleyici ortam oluşturuyor. Destekleyici ortamdan kastım çocuğunuzun güvenle içinde yer alabileceği mekanlar tasarlamak, ilişkiler tasarlamak. Bu bazen bir arkadaş grubudur, evin içindeki odasıdır ya da onunla birlikte çıktığınız bir parktır, birlikte çıktığınız gezilerdir. Bunların hepsi destekleyici ortamlar. Bu destekleyici ortamların onun için kurgulanmış olmasından çok kendi keşfedeceği alanlar olmasına dikkat edin. Hepinizin kişisel deneyiminde bu mutlaka vardır. Siz ona bir sürü oyuncak alırsınız ama sonuçta o gidip mutfaktaki tencereyle, tavayla ilgilenmeye başlar. Çünkü çocuk zihniyle ve yaratıcılığını korumak için belki de bir refleks ediniyor. Onun için tasarlanmış, sonun ne olduğu, başının ne olduğu, ortasının sonunun ne olduğu belli oyuncaklar onu geliştirmiyor. Onu geliştiren şey mekanda karşılaştığı bir şeye kendi yorumunu katabilmek. O yüzden çocuğunuzun yaratıcılığıyla ilgili gelişmesini istiyor ve onu desteklemek istiyorsanız şunu unutmayın. Herhangi bir oyuncak, herhangi bir ilişki, herhangi bir hikaye, herhangi bir oyun, bunların içerisine çocuğunuz yorumunu katabiliyorsa işte o zaman siz onun yaratıcılığını desteklemiş oluyorsunuz.